bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulan Gölcük Rotary Kulübü, sivil hayattan bilim ve teknolojiye gerçekleştirdiği birçok başarılı çalışmalar ve sosyal yardımlarla dikkat çekiyor. Gölcük Rotary Kulübü Dönem Başkanı Profesör Doktor Cumhur Cevdet Kesemenli ve kulüp üyelerinin hazır bulunduğu devir teslim töreninde açılış konuşmasını ve takdimleri yapan kulüp başkanı Profesör Doktor Kesemenli, kulübe hizmet etmiş üyelere, yardımda bulunan kişilere ve başkanlara teşekkür etti.
Bu hayal ederek birçok projelere imza atmaya çalıştık. Hedeflerimizde çok sayıda projeler vardı. Her bir projeyi tek tek uygulamaya çalıştık. on yedi Ağustos depremiyle başladık. Daha sonra Baba Çocuk Kampı'yla devam ettik. Daha sonra raylarımızı düzenledik. Bölgenin ta-, ta-, yapmış olduğu projelere destek verdik. otuz altı çocuğumuzu Atatürk'e, Anıtkabir'e gönderdik. Engelliler projesine katıldık. Gölcük Rotary Kulübü olarak Engelliler projesinde bir engellimizi, e, <laughs> Nemrut Dağı'na çıkarttık.
Gecede aralarında Yin Yapı Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Yinelek'in de bulunduğu Gölcük Sarılı Çocuk Köyü Müdürü Mehmet Akpınar ve Paktaş Platform sahibi İshak Aktaş'a depremzede otuz altı çocuğun eğitim öğretimine katkısından ve deprem bölgesine yaptığı yardımlardan ötürü teşekkür plaketleri verildi. Yinelek tören sonrası duygularını T V kırk bir kameralarıyla paylaştı.
Yardım etmek güzel bir şey, güzel bir duygu. Hep yaptığımız yardımlar olabiliyor. Onlar da yardımımızı değer vermişler, ödüllendirmişler. Aslında yardım ödülü yoktur. Gönülden yapılan bir şeydir. Yine ben Rotary'ye, başkanımız Cumhur Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Bizi unutmadığı için, saydığı için.
Yaşar Bey, çokça yardımlar yaptığınızı biliyoruz. Yardımlarınızı hep esirgemiyorsunuz kimseden. Yardımlarınızın devamı gelecek mi? Rotary Kulübü'nde görev almaya devam edecek misiniz tekrardan?
Kesinlikle. Her tarafta yapacağız. Ee, biz ulus olarak, millet olarak yardımı zaten seven insanlarız.